Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizinle beraber tekrar bir Clashroyale videosunda karşı karşıyayız. Yine karşınızda bir tane ibne destesi var. Adamlar iksir golemini hiç bırakmıyor ve bir de bu yanına domuz binicisi eklemiş. Geçenki ayna eklemişti. İki kere iksir golem atıyordu. Bu seferki yanına domuz binicisi eklemiş. Bir de yetenek destesi olarak da büyülü okçu e, kuleye tutturmaya çalışıyor. Yani yetenek de gerektiren bir deste, sadece ibne destesi de değil. Biz de biraz kıvılcımlı şerefsiz bir deste aldık ama yine biz tabi adamdan daha onurluyuz. Bak şimdi. Adam başlar başlamaz köprüden şeye bastı. İksir golem bastı. Önünde çevre atma, atacağımı düşündü. Mega falan atacağımı düşündü. Hiç öyle yapmadım. Hatta burası kalsın, biraz izleyelim burayı. Orada iksir golemin küçük toplarını komple çeker zannettim. Çekmedi. O bir bana yazar orası. Ama olsun, kıvılcım yine yaşadı. Orayı topladı. Ben direkt bir atak yapalım dedim. Yani hiç yoktan iyidir. Adam gitti ortaya valkür attı. Biraz daha beklesek kıvılcımı atsa kıvılcımı kessin ki kıvılcımı ekstra bir şey harcaması gerekmeyecek. Gitti. Gitti şövalyeyi de Mega'ya attı. Bak bak. Bak Mega ile döşüyoruz şu anda. Bombacı ile Mega döşüyor. Kıvılcım bir iş yaptı. Kıvılcım var ya, dehşet vahşet bir iş yaptı orada arkadaşlar. Üstüne kule aldı abi, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Kıvılcım çalışıyor. Acayip çalışıyor hem de. Ya benim favori kartım Kıvılcım diyebilirim size. Abi acayip bir şey. Dehşet bir şey ya. Bak abi de kuleye de vuruyor ya. Biraz hızlandıralım şimdi. Adam böyle devam ediyor. Ben evrimli bombacı falan her şeyi basıyorum artık ne varsa. Abi adamları toplayayım ki hızlı alev, alev gücüsünü falan hızlı geberteyim diye. Arkadan Mega'yı fena eritti çünkü. Mega'yı ortadan bastım yanlış hatırlamıyorsam aynen. Ki Kıvılcım'a şey odaklanmasınlar diye ama büyücü orayı topladı. Desteğin sürekli de hızlı dönüyor. En ağır kart, kartlarımız Mega ile Kıvılcım. Atak kartlarımız da o olduğu için desteği her zaman, her zaman arkadan döndürebiliyoruz hızlı bir şekilde. Burada adam bir taşı aldı. Bizim için sıkıntı yok. Adamın üç taş çektiğimiz belli zaten. O yüzden hiç dert etmedik. Gittim özellikle fişekçi öldürmeye çalıştım. Orada fişekçi, fişekçi arkaya doğru vurduğu için acayip hasar vuruyor. Ama bağlar mı bizi? Bağlamaz. Adamı abi biz adamı süründürmüşüz ya. O şeyle ilerleyip bizimkileri gevşetmesin diye bu arada oraya kapı satıyorum. Bak bak şu kıvılcım haşmetine bak. Allahu Ekber dedi, bir vurdu. En sonunda işaretimizi attık ve abi ibne destesi oynayan adamı iyi söz çektik. Geçen e, videomuzun yorumlarına çok fazla ibne destesiyle alakalı yorum gelmiş. Arkadaşlar siz de oynamayın ibne destesi. İyi değil. Adamı iyi yola sokmuyor. Böyle daha fazla video